Herkese selam. Biliyorum şu sıralar hem okul sınavları hem de L G S kapıda. İkisi bir arada epey bir baskı yaratıyor, değil mi? İşte tam da bu yüzden sizin için süper hızlı bir tekrar hazırladık. İnanın tam da ihtiyacınız olan şey bu.
İçinizden of bir yanda L G S, diğer yanda yazılılar, hangisine yetişeceğim dediğinizi duyar gibiyim. Ama durun, hiç endişelenmeyin. Aslında konular o kadar da karışık değil. Şimdi hepsinin üzerinden birlikte geçeceğiz. Sakin olun, bu iş bizde.
Amacımız ne mi? Çok basit. Sadece beş dakikada sınavdan önce şöyle bir özgüveninizi tavana vurduracak, her şeyi hatırlatacak, bomba gibi bir tekrar yapmak. E hadi o zaman lafı uzatmadan hemen konuya dalalım.
Evet, geldik en baba konuya. Sınav planımızın kilit noktası fiilimsiler. Çoğunuzun aman bu neydi ya dediği konu. Ama bakın bunu bir anladık mı sadece yazılıda değil, L G S'de de bir neti şimdiden cebe atmış oluyoruz. O yüzden dikkatler buraya. Şimdi bu fiilimsi denen şeyi anlamak için aklınızda şöyle bir şey canlandırın. Bir tren. Her cümlenin bir lokomotifi var değil mi? O lokomotif cümlenin yüklemi, yani ana fiili. Bütün işi o yapıyor. Lokomotifi bulduktan sonra geriye ne kalıyor? Vagonlar. İşte bizim aradığımız fiilimsiler de o vagonların içinde bir yerlerde saklanıyor.
Peki bu vagonlarda saklanan fiilimsileri nasıl bulacağız? İşte size üç adımlı süper basit bir yöntem. bir. Lokomotifi yani yüklemi bul ve ayır. iki. Geri kalan vagonlara yani kelimelere bak. Ve üç. En önemli adım, olumsuzluk ekiyle test et. Yani kelimenin sonuna ma, me getirebiliyor musun? Mesela gelenlerin kelimesi. Gelmeyenlerin diyebiliyor muyuz? E tabii ki diyoruz. İşte o zaman bu bir fiilimsi. Gördünüz mü? Aslında işte zor değil. Ve şimdi size fiilimsilerin bütün sırrını çözecek iki tane sihirli şifre veriyorum. Sadece iki tane. Bunları aklınıza yazdığınız an konu bitmiştir. Gerisi inanın çorap söküğü gibi gelecek.
İşte o şifreler karşınızda. Bakın ne kadar kolay. Birincisi isim fiilin şifresi mayışmak. Yani ma, ış, mak ekleri. İkincisi sıfat fiilin şifresi anası mezar dikecekmiş. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Peki zarf fiil ne olacak? İşte işin en güzel yanı bu. Bu ikisinin dışında kalan ne kadar ek varsa hepsi zarf fiil. Yani iki tanesini ezberle, üçüncüsü hediye. Daha ne olsun?
Tamamdır, fiilimsileri hallettik. En zorunu atlattık, tebrikler. Şimdi gelelim sınavda kesinlikle karşınıza çıkacak ve puanları kolayca toplayacağımız bölümlere. Metin ve cümle çözümleme. Buradan puan kaçırmak yok.
Paragraf sorularının can damarı, konu ve ana fikir. Sürekli karıştırılır ama aradaki fark aslında çok basit. Bakın, konu, bu metin ne hakkında sorusunun cevabıdır. Genelde ilk cümlelerde kendini belli eder. Ana fikirse, yazar bu metinde bana ne demeye çalışıyor, asıl mesaj ne sorusunun cevabıdır. Hani okuduktan sonra e yani dersin ya, işte o sorunun cevabı ana fikirdir. Genelde de metnin sonunda saklıdır.
Paragrafı hallettik. Şimdi de cümlelerin içine girelim. Karşınıza dört tür ilişki çıkacak. Neden sonuç? İki olayda olmuş bitmiştir. Yağmur yağdı, bu yüzden ıslandım. Bak hem yağmur yağmış hem de ben ıslanmışım. Amaç sonuç, bir amaç var ama sonuç belli değil. Islanmamak amacıyla şemsiye aldım. Şemsiyeyi aldım ama ıslandım mı ıslanmadım mı bilmiyoruz. İşte bu fark çok önemli. Koşul sonuç ise çok bariz. Eğer şemsiye alırsan ıslanmazsın. Sa, S eki varsa koşuldur. Karşılaştırma da en kolayı. Daha, en, gibi, kadar kelimelerini gördün mü yapıştır karşılaştırmayı. Süper gidiyoruz. Hadi tempoyu düşürmeden şimdi de edebi kavramlara şöyle bir hızlı tur yapalım. Burası da cepte olacak, hiç merak etmeyin. Söz sanatlarından ilki banko sorulardan benzetme. Bir şeyi başka bir şeye benzetmek. Bu kadar. Kilit kelimelerimiz var. Gibi, kadar, sanki, misali, andıran. Bunlardan birini gördün mü orada benzetme vardır, kaçmaz. Cennet gibi vatan derken mesela vatanı cennete benzetiyoruz. Gelelim kişileştirmeye. Adı üstünde. Kişileştiriyoruz. Yani insana ait bir özelliği, mesela ağlamak, gülmek, üzülmek gibi şeyleri alıp insan olmayan bir varlığa veriyoruz. Üzgün gökyüzü ağlıyordu derken olduğu gibi. E gökyüzü ağlar mı? Ağlamaz. İşte bu kişileştirme. Ve son olarak metin türleri. Bunları karıştırmak yok, çok basit ipuçları var. Deneme. Yazar bence diyordur, kanıtlama derdi yoktur, sanki sizinle sohbet ediyor gibidir. Makale, tam tersi, ciddidir, bilimseldir, kanıtlamak zorundadır. İçinde bol bol terim görürsünüz. Fıkra, aman ha, bildiğimiz Nasrettin Hoca fıkrası değil. Bu gazetedeki köşe yazısı, yani güncel konular hakkında yazılır. Romanı zaten hepimiz biliyoruz, uzun, olaylı, karakterli bir hikaye.
Evet, neredeyse bitirdik, sona geldik sayılır. Şimdi tüm bu konuştuklarımızı sınavdan hemen önce bakacağınız son bir kontrol listesi haline getirelim. Zihninizde her şey netleşsin.
İşte beş maddelik sınav planınız. bir. Fiilimsi mi sordular? Hemen lokomotifi bul, vagonlara bak. iki. O iki şifre aklından çıkmasın. Mayışmak ve anası mezar dikecekmiş. üç. Metnin konusunu bulmak için anahtar kelimeleri yakala. dört. Ana fikri yani asıl mesajı bulmak için e yani diye sor. beş. Cümlede gibi kelimesini gördün mü benzetmeyi yapıştır. İşte bu kadar. Bu beşini unutmazsanız sırtınız yere gelmez. Ve unutmayın, bu sadece bir sınav. Siz elinizden geleni yaptınız, çok çalıştınız, şimdi sadece sakin olup bildiklerinizi gösterme zamanı. O yüzden hiç endişelenmeyin, süper sonuçlar sizi bekliyor. Peki bu süper hızlı tekrarın ardından şimdi sınava hazır mısınız? Bence kesinlikle hazırsınız. Kendinize güvenin, odaklanın ve yapabileceğinizin en iyisini yapın. Hepinize şimdiden başarılar.